Yani Filistin'in yalnızlığı desem tırnak içerisinde. Filistin'in yalnızlığı kendi kuruluşunda, Filistin Kurtuluş Örgütü'nü ilk tanıyan Araplardan itibaren bir yalnızlık. Seni ilk tanıyanlardan itibaren. Yani bu
Bence öyle düşünmemek lazım. Çünkü 67 Savaşı olsun, 73 Savaşı olsun. Demin ordulardan bahsettik. Orta Doğu'da Sovyet destekli iki ülke var. Yani silahlarını tamamen.
bir dakika 67'ye geleceğim. Yalnız ama kuruluşundan itibaren.
Yalnız ama yine destek var. Çünkü şöyle bir şey var. Hocam daha iyi bilir.
Daima biri çıkar onu destekleyen.
Filistin toplum olarak yani 47, 48 yani 47'den itibaren göç başlıyor ama İsrail Devleti'nin kuruluşundan itibaren halk bölgeyi terk etmeye başlıyor. Çünkü İsrailler o yerleşimci problemi o zaman başlıyor. Bayağı köyleri boşaltıyorlar, yakıyorlar, yıkıyorlar. İnsanları terörize edip kendi ülkelerini terke zorluyorlar. Ama ilginçtir. İlk darbeyi yedikleri Filistinlerin yer Ürdün. Ürdün Kralı Hüseyin.
Hı.
Yani bir Filistin kampında bir gecede yerle bir ediyor. Binlerce Filistin öldürülüyor.
Ama çünkü bıktırdılar.
Peki.
Ve oradan mesela oradan göçenler Lübnan'a geliyor.
Ha.
Lübnan'da işte İsrail'e yakın olan Güney Lübnan'da Sur. 3 tane Filistin kampı var. Kamp dediğim çadır kampları değil. Bizim piriketten yapılmış eski gecekondu mahalleleri gibi.
Ya çok feciydi onlar.
Hemen Sayda 2 tane büyük kamp var. Yine aynı şekilde. Ama gariptir, Lübnan hükümeti Filistin'de doğsa bile vatandaşlık vermiyor. Artı belirli dönemlerde kamplara çıkış yasağı var. Zaten Arafat'ın artık yani klasik Güney Lübnan'dan işte bizim Türklerin de gidip de katıldığı operasyonların yapıldığı Güney Lübnan'dan veya işte Golan Tepelerine bulunduğu bölgeden İsrail yapmış olduğu saldırılar İsrail rahatsız ediyor. İşte onun sonucu 1982'de Galile'de Barış, yani Celile'de Barış diye bir operasyon düzenleniyor. Kara harekatıyla hava destekli, deniz destekli yüz binlerce İsrail askeri, işte Merkava tankları, Kfir uçakları giriyorlar. Beyrut'a kadar gelip Beyrut'ta falanjistlerle işbirliği halindeler. Gariptir mesela Dürziler solcu görünmesine rağmen İlerici Sosyalist Parti Velid Can Bolat İsraillere yol açıyor. Yani hoş geldiniz diyor.
Ama Dürziler zaten hiç Araplığın lafını almazlar. Arapça konuşuyor.
Yani bir de yani gariptir, onlar yolu açıyorlar.
Evet.
İsrail geliyor Beyrut'un banliyösüne, Uzay'a kadar geliyor. Oradaydım ben o dönemde. Oradan Beyrut'ta Filistin mevzilerini yerle bir ediyor. Şu anda Gazze'de yaşananı ben 82'de 3 ay boyunca yaşadım. Yani güpegündüz zamanda el feneriyle dolaştığım, deniz suyundan çay içtiğim bir dönemdi. Yani öyle bir şey diyeceğim sana. Açlığın, yokluğun olduğunu ben işte 3-3,5 ay yaşadım.
Onun üzerine Arafat, Lübnanlıların da bu işin mağduru olmaması için kendisine verilen o barış teklifini kabul etti. Silahlı adamlarını aldı. Tunus'a, Cezayir'e ve Yemen'e götürdü. Ama o götürür götürmez o Sabra Şatila katliamını yaptı İsrail Ariel Sharon.
Korkunç bir şeydi o.
Korkunç. Onun üzerine Arafat tekrar dönmek kararını aldığında bu kez karşısında Hafız Esad'ı gördü.
82.
Niye bu olay var? Çok ilginç bir noktaya geliyoruz. Demin siz de söylediniz. Bölünmüş Filistinlileri birleştirecek tek unsur Ebu Ammar, yani Arafat'tı. Ebu Ammar gerçek lakabı onun. Yasser Arafat sonradan verilmiş bir isim.
Ammar diye bir evlat edindi. Adı da o, ona yüklendi.
O yüzden çünkü Filistin hareketi içinde bütün örgütlerin, yani en radikal sol örgütlerden biri var. Mesela Ebu Nidal. Kendisine FKÖ devrimci diye tanımlayan dünyadaki en büyük terör eylemlerini yapan bir örgüt.
Ha.
İşte bu olimpiyat baskınlarını bilmem ne falan yapan diye.
Şu falan oradaki o şey.
Ama El Saika var, Suriye'nin desteklediği. İşte George Habbaş cephe, Naif Havatmi, bizim Türklerin gidip katılıp birlikte işte savaştıkları, omuz omuza savaştıkları Filistin örgütü. Arafat bütün bunları bir araya getirecek güçlüydü ama bundan en çok rahatsız olan Esad, Baba Esad. Ve o örgütü önce bölmeyi denedi, ardından bütün gücüyle 3 yıl boyunca, yani Arafat'ın çekilmesinden sonra, terkinden sonra bile Lübnan'daki bütün kampları yerle bir etti.
Başka türlü çıkaramaz ama bölecek.
Yani o süreyi yaşadı.